Maalesef onlara bir yenisini daha ekleyeceğim şimdi. Elektrik Mühendisleri Odası İzmir Şube Başkanı Şebnem Seçkin Uğurlu. yüzde elliden başlayıp kademeli olarak efendim kademeli olarak artacağı belirlenen elektrik zammının faturalara çok daha yüksek miktarda yansıyacağını öne sürdü. Uğurlu, yüz elli kilowatt bölü saat enerji yokluğu demektir. dört kişilik bir ailenin asgari yaşam koşullarını sağlayacak enerji harcaması iki yüz otuz kilowatt bölü saattir. Yani sadece buzdolabı, aydınlatma, televizyon ve çamaşır makinesi kullanımı. Dolayısıyla dört kişilik ailenin faturası yeni zamlarla birlikte iki yüz on liradan üç yüz yetmiş liraya yükselecek. Isınma ve soğutma da elektrikle sağlanıyorsa fatura bin iki yüz liraya kadar çıkacak dedi.
bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinden itibaren kademeli faturalandırma denilen bir yönteme geçildi. Burada bir limit olarak yüz elli kilowatt saat dediğimiz bir harcama miktarı enerjide belirtildi. Bunun altına farklı bir uygulama, farklı bir fiyat, üstünde de daha da giderek katlanan, artan bir fiyat. Ama oran çok yüksek oldu. Şimdi açıklama yapılırken yüz elli kilowatt saate kadar yapılan harcamalar için yüzde elli artıştan bahsediliyor. Doğru. Ee, ama peki biz evlerimize ne kadar enerji kullanıyoruz? Bu burada kritik. yüz elli kilowatt saat aslında bizim dört kişilik bir aile için konuştuğumuzda enerji yoksunluğu diyebileceğimiz bir harcama. Yani çok düşük bir harcama. Ee, öyle ki biz Elektrik Mühendisleri Odası olarak dört kişilik bir ailenin asgari geçimini, e, asgari yaşam koşullarını sağlayacak enerji harcaması için iki yüz otuz kilowatt saat e, hesaplamışızdır. Ki burada ısınma ve soğutma dahil değildir bu işe. Çok temel ihtiyaçlardan bahsediyoruz. Yani buzdolabı kullanması, işte çamaşır yıkaması, işte televizyonu izliyor olması, standart bir takım aydınlatmaların olması gibi gün içinde çalışılan bir, yani evde bulunulmayan ama işte akşamları daha çok kullanılan bir evden bahsediyoruz. Yani standart dediğimizde bu açıkçası. Bu zam miktarından çok daha fazlası insanlara yansımış olacak bir kere. Bu iki yüz otuz kilowatt saatlik harcama yapıldığında zam oranı yüzde yetmiş altıya tekabül ettiğini görüyoruz bu verilen değerlerle. Bu bir önceki yıla göre kıyaslandığında da yüzde yüz on beş gibi bir artışa denk geliyor. bir Aralık iki bin yirmi tarihinde bu dört kişilik ailenin iki yüz otuz kilowatt saat harcamasının faturası yüz yetmiş iki lira yetmiş beş kuruşmuş. bir Aralık iki bin yirmi bire geldiğimizde bir sene sonra iki yüz on lira elli sekiz kuruş. Şimdiki e, durumda yeni tarifede ise bu üç yüz yetmiş lira seksen kuruş olacak şekilde değişiyor. Tabii dediğimiz gibi bu çok e, düşük bir harcama. E, eğer ki evinizde bir, e, ısınmanızı ve soğumanızı işte klima gibi ya da ısı pompası gibi elektrikli e, cihazlarla sağlıyorsanız e, faturalarınızın bin liranın üstüne çıkması e, ve zam oranının yüzde yüzün de üstünde olması kaçınılmaz. Evet, diyelim ki bütün ısınma ve soğuma ihtiyaçlarını Ege bölgesi gibi bir yerde yaşadığında varsayarak e, hesap edecek olursak yaklaşık altı yüz kilowatt saatlik bir harcama yaptığında faturası bin iki yüz bin üç yüz liraya dayanacaktır bu ailenin maalesef.
Bu konuyu AK Partili birkaç milletvekiline, Hülya Avşar'a ve e, garip garip açıklamalar yapan insanlara soralım. Mesela çamaşırı ve bulaşığı elle yıkarsak, e, odun sobası yakarsak, e, akşamları da mum ışığında romantik bir akşam geçirirsek çocuklarımızla, ailemizle yüz elli kilowatt bölü saati geçmemiş oluruz. Böylelikle yüzde yüz yirmi değil de yüzde elli zamlı tarifeden faydalanmış oluruz, değil mi?